Evet, arovana küçükleri geldi. Bunlara sipariş verenler var. Tabi balık gönderimi yok. Ama böyle hani e, özel sipariş oluyor. Büyük tür balıklardan gönderiyoruz. Mesela Lepistes, Neon falan bunlardan gönderim yok ama mesela diyelim Oscar'dır, böyle Diskus'tur, işte böyle Arovanadır. Bunlardan gönderiyoruz bazen böyle ama bizi çok uğraştıracak hobici olursa yani. Güzel değil mi? Bak burada da büyüğü var arkadaşlar. Bu arada bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört, yirmi dördün sonu. Burada da büyük arovana var. Belki videoda ufak görünüyor ama büyük yani. Nerede baksan kırk santim var mı? kırk santim var. Burada da büyük vatoslar var. Aslında şöyle imkan olsa da böyle hep balıkları gezdirsem. Şimdi bu tür balıkların hepsinin yemleri ayrı ayrı. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim e, arovana gibi balıklar sticks, çubuk yem yiyor. Mesela Tropical'in. E, cikletlere bom yem veriyoruz. Kendi karışımımız. Zaten Aquarium Express uygulamamızı indirirseniz orada aradığınız ürün mesela bom iki oyla bom yazdığınız zaman çıkıyor. Cikletler için yaptığımız güzel kaliteli karışım. Mesela şu, bunu bir gösterelim. Bunlar da yeni geldi. Ama abi şöyle bir attığımız zaman curcunayı görüyorsunuz değil mi? Mesela diğer küçük türlere de Promix dediğimiz yem var arkadaşlar. Bunlar şimdi kullananlar biliyor. Bu video sayesinde ilk defa görenler de tavsiye ediyorum bu yemi. Promix dediğimiz Tropical, Sera, Tetra, J B L'in kaliteli yemleri, pul yem ve küçük granülleri karıştırdığımız yaklaşık yirmiden fazla karışım var. Formülü bizde saklı. Promix adını şuraya yazayım. Bakın arkadaşlar. Bunlar önemli. Japon, Lepistes, Molly, Melek, Diskus. Bakın bunu aquarium express nokta com'da ya da uygulamamızı indirin Apple Store, Play Store'da. Bu yemi al abicim. Ver. Kılıç verdik. Bakın burada kılıçlar arıyor. Lepisteslere verelim. Burada. Bakın her balık kendi gözü büyüklüğünde yer. Her öğünde. Bir tane kaybımız var. Bunu da ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar. Bunlar bizim için değerli. Bakın bir tane böyle kolay kolay ölü bulamıyoruz. Bulduğumuz zaman <laughs> üzüleceğimize seviniyoruz yani. Şimdi bunu da kurt balığına vereceğiz. Arkadaşlar kurt balığıyla tanıştırayım sizi. Sandalyeye alacağım şimdi.
Geçen canlı yayında ölü balık aradım, bulamadım. Bakın aynen kamera öyle dursun. Şimdi bakın buradan atıyoruz. Şimdi kameraya yakın gördüğü için biraz şu an. Şimdi bazıları diyor ki ya bu ölü balık balığı hani zarar vermez mi? Şimdi bunlar kurt balığı gibi balıklar, direnci yüksek balıklar. Hani Oscar falan bunlara verilmez. Ama kurt balığıdır ya da timsah balığıdır. Hani bunlara verilebilir arkadaşlar. İşte bakın kurt balığı onu yiyecek. Tabii şu an ışık açtığım için çekim nedeniyle şu an biraz stres olabilir. Bakın bak bir zoom. Zoom yapsaydın ya keşke. Bakın götürdü. Gel bu tarafa. <clears throat> Hangisi aldı burada? Bakın burada götürdü. Şimdi arkadaşlar iki günde bir bize balık geliyor. Hani bunu da böyle bir paylaşayım dedim. iki bin yirmi dördün son yılı. Şu an müsait bir zaman yakaladık. Normalde gündüz kalabalık oluyor. Yer açıyoruz. İki günde bir. Mesela diyelim buradaki balıklar azaldı. Yer açıyoruz. Ee, azalan balıkları e, sıkıştırıyoruz. Farklı yerlere alıyoruz. Gelecek balıklara yer açıyoruz. Ne yapıyoruz? Sumplu pipoyu yıkıyoruz burada. Mesela kirlendi sumplu pipo, yıkıyoruz. Su değişimi yapıyoruz. Dinlendirdiğimiz su. Bunlar önemli. Mesela dinlendirdiğimiz su şöyle göstereyim. Depoda. Mesela böyle depolarımız var. Hem burada hem de yanda. Yanda önce dinleniyor. Buraya geliyor. Su düzenleyici ilaçlarımızı atıyoruz. Ondan sonra ısıtıcıyı takıyoruz. İçinde ısıtıcı var, ısınıyor. Çünkü ne yapıyoruz? Akvaryuma su eklerken akvaryum suyuyla aynı sıcaklıkta olacak. Yani çok soğuk olmayacak. Bu sefer beyaz benek olur. O yüzden ısıtıcı da içinde. Midyelerde şöyle her hafta böyle beş yüz tane bin tane geliyor böyle. Sitemize ekliyoruz midye. Şu şekilde. Canlı midye. Ekolojik dengeye çok faydası var. Alıyoruz. Bunlar ne yapıyoruz? Böyle akvaryumlara atıyoruz. Faydalı. Yani buradaki bütün balıklar kendi doğasında göllerde tatlı su midyesi var arkadaşlar. Hem filtre yapıyor hem ekolojik dengeye faydası var. Bakın sumplu pipo nasıl kirlenmiş. Birazdan sumplu pipo yıkayacağım. İçinden akan kiri göreceksiniz. Burada da neyimiz var? Çanla var. Balon balığımız var. Sergio. Balon balığımızın ismi Sergio arkadaşlar. Ona salyangoz veriyor. Şimdi bir salyangoz verelim, bir çatır çutur böyle bir sesler çıkartarak yiyor. Sergio. Oo. <laughs> Ona şimdi bir salyangoz verelim. Arkadaşlar çok güzel parçalayarak yiyor yani.
Vallahi bir tane elma salyangoza kıyacağız şimdi. Arkadaşlar bakın. At diyor, içeri at diyor. Bak. Takip et salyangoz şimdi. Yakından zoomlayarak. Şimdi onu parçalayacak. Şu an sesleri duyuyorum da size geliyor mu ses bilmiyorum. Bakın resmen parçalıyor. Bu şekilde besliyor. Tabii bunun küçükleri de var. Burada arı balığı var. Enteresan türlerden. Buz balığı var. Balık çeşitlerimiz devamlı Instagram'dan zaten kısa kısa videolar atıyoruz. Dişlerini gördün mü? <clears throat> Yan taraf zaten mağazamız. Bilmeyenler için. Yan taraftan mağazamız arkadaşlar. Burası bizim içerideki girişte bizi karşılayan akvaryum. Burada da güzel türler var. Kilifişler var. L yüz kırk dört vatoslar var. Şu kilifişi bir zoomlayalım. Arkadaşlar yakın. Heh, yakına. Bakın böyle kilifişler var. Tamam, fazla şey yapma. Şöyle göstereyim. Bak. Zoomlarken önce yakına geliyoruz şöyle. Bu da cüce vatosumuz. Burada buhar makinamız var. Bu girişteki akvaryumumuz. Mağazamızda zaten akvaryumlar var ama akvaryum gönderemiyoruz. Çoğu ürünler zaten uygulamamızda var. Filtreler, yemler, akvaryum malzemeleri. Burası da bizim girişteki yine bir tasarım akvaryumumuz. Burada gördüğünüz dekorlar sitemizde var yine. Orion L E D ışıklar var. Orion bitkili akvaryum yapanlar için olması gereken ışık. Zaten bilenler biliyor. Bunlar da hazırladığımız kargolar. Şu büyük çuvalın içinde siparişler var. Bunlar kargocu geliyor iki yüz sefer günde alıyor. Şöyle köklerimiz var. Yine sitemizde dekor kısmında. Ben mesela şu vatoz küplerinden devamlı bulunduruyorum. Bunlar da vatoz gizlenme alanları. Şunlardan var şöyle. Bunlar çok az kaldı ama. Bunlardan diğer dekorlar falan zaten sitemizde mevcut.
Şimdi sumplu pipo yıkayacağım bir tane. Bir de onun kurulumu tekrar kullananlar bir görsün. Çünkü bazıları bir yanlış kurulum yapıyor. Mesela örnek nereden başlayalım? Bir tane temizliğini yapacağım. Şöyle kovalarımızı alacağız. Bir tane kirlenen sumplu pipolardan şuradan. Şimdi bazıları mesela diyor ki öyle bir, birkaç sefer ben bununla ilgili bir paylaşım yaptım. Şimdi filtre kirlendiği zaman yıkanacak arkadaşlar. Bir de şöyle bir soru geliyor. Mesela ben diyor abi dış filtre aldım, ne zaman temizleyeceğim? Şimdi bunun gün günü belli değil. Gün neye bağlı? Sizin diyelim akvaryumunuzdaki balık sayısına, e, verdiğiniz yemleme oranı, yani e, bu size bağlı. Yani bir filtre koyduğunuz zaman bu bir ayda iki ayda temizlenecek diye bir şey yok. Ama bir sene de temizlenmeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu filtre kirlenmiş. Mesela şöyle göstereyim. Bakın şu an belki yakından göremiyorsunuz ama şimdi yıkadığım zaman göreceksiniz bunun kirini. Bak mesela bu kirlenmiş. Bunu kirlendiği zaman yıkamamız lazım. Yoksa aşırı nitrattan balıklar sağlıklı olmayacak. Suda koku olacak. Bunun bir temizliğini yapalım. Pek kirlenmiş de görünmüyor ama bakın bunu ben temizliği nasıl yapıyorum? Çok basit arkadaşlar. Şimdi akvaryum suyundan alacağım. Şimdi <clears throat> bir ürünü sattığımız zaman ürünü övmek için de çok abartmaya gerek yok. Kirlendiği zaman temizleyeceksin. Bu zaten hızlı temizleyen bir ürün. Sumplu pipo. Ama herkes tabii istediği kişinin tavsiyesine uyabilir. Bizim tavsiyemiz bu. Biz bu işin mutfağındayız yıllardır. yirmi yıldan fazladır balığın içindeyiz. Ama bu işte ben kendim iddialıyımdır her zaman. Öyle başkaları gibi öyle yalan yanlış bilgi vermeyiz. Yani yirmi wattlık çalışan motorla otuz wattlık çalışan motorun elektrik harcaması bir değildir yani. Bunu kalkıp da yanlış bilgi verirsek olmaz. Biraz zeka lazım tabi. Bunları anlamak için. Bir ürünü de Överken dikkat etmek lazım arkadaşlar. Sumplu pipomuz abicim bu. İçinde elyafımızda şöyle bir içinin şunu yıkıyoruz. Ama bunlar tercih meselesi. İsteyen istediği filtreyi kullanabilir. Biz her ay bunlardan nereden baksanız yüz yüz elli tane gönderiyoruz. Mağazamızdan satıyoruz. Kullananlar biliyor ama tabii yanlış kullananlar da oluyor. Şimdi şöyle ben şöyle örnek veriyorum. Diyorum ki mesela dünyanın en iyi arabasını aldın, kaza yaptın. Ya burada araba mı suçlu? Yanlış kullanırsan hangi ürün olursa olsun. Abicim şöyle bir içini yosunu temizledik. Bu. Şunları çıkarıyorum. Bakın şimdi su nasıl kirlenecek? Akvaryum suyundan aldık arkadaşlar. Şöyle bir içindeki seramiğini de birbirine sürterek akvaryum böyle kaba dışkı varsa onları çıkartıyoruz. Abi kepçeyle de içinin şöyle malzemelerle, yani içinin malzemesini zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar. İlla seramik değil. Beslediğiniz balığın türüne göre. Şöyle göstereyim. Bakın malzemeleri çıkardık. Şimdi bakın su kirlenecek. Bunun üstüne elyaf koyuyoruz. Ya da Sera Crystal Clear var mesela. <clears throat> Ondan da kullanıyoruz. Bakın su nasıl kirlenecek şimdi. Ama akvaryuma baktığınız zaman hala berrak. Ama berrak olması o balıkların bu şekilde sağ-, sağlıklı olmasını devam ettirmez. Yıkamanız lazım ki sağlıklı olsun. Ne zamanda bir? Yaklaşık on günde bir biz onu yıkıyoruz. Bu vakit meselesi arkadaşlar. Şimdi küçük akvaryum. Dış filtre de kullanabilirsiniz. Bakın burada nitrat tutucu sünger. Bu da sitemizde var. Nitrat tutucu pet. Bakın ne kadar su kirlenecek şimdi. Olay bu. Aynı kirli suyla. Bakın. Akan kire bakın. Şimdi bu sarı kovada pek kiri görünmüyor ama beyaz kovaya dökeceğim bunu kiri görmeniz için. Zaten bunu yıkarken bir de koku çıkıyor. Şimdi bu böyle ekstra bir ürün. Hani illa bunu alın, diğerleri kullanmayın demiyoruz. Bu tercih meselesi. Bizim öyle bir iddiamız yok. Ama dış filtrenizde olsa bu ürünü koyduğunuz zaman faydası var. Bakın. Bu olmasaydı temizledik, bu kadar. Beyaz kovayla kiri göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Sumplu pipodan herhangi bir tanesine çıkar. Bakın beyaz kovada. Bakın olay bu.
Bu kadar kir, bakın. Görüyorsunuz. Gördün mü? Bak bir tane sumplu pipomuzdan çıkan. Şimdi ne oldu? Burada nitrat oranını, amonyağı azalttık. on günlük kir. Çünkü ne yapıyor? Buraya devamlı yem atıyoruz. Ondan çalışma sistemi bu. Kameramız yere düştü. Çalışma sistemi bu arkadaşlar. Ama suya baktığımız zaman da nasıl berrak görüyorsunuz. Şimdi bunlar tercih meselesi. İsterseniz sünger pipoyu deneyeceğim. Mesela sünger <clears throat> olan da göstereceğim size. Bakın onu da yıkayacağım. Şuranın camını sileyim. Arkadaşlar ben böyle titizim biraz. Bakın çıkan kir burada. Çıkan kir burada abicim. Gördünüz mü? Daha net göstereyim mi? Daha ne kadar net göstereyim. Yani şu sumplu pipo olmasaydı bu su içinde olacaktı. Kirli görünecekti. Bir tane de <clears throat> örnek arkadaşlar bakın. Bu da faydalı. Yani şimdi o var diye bunu mu kötüleyeceğiz? Hangi filtreyi kullanırsan kullan, doğru kullandığın sürece sonuç alırsın. Bu olacak, şu olmaz, böyle bir şey yok. Hangi filtre olursa olsun ama yeter ki doğru ürünü tercih edin. Şimdi bu akvaryuma <clears throat> şelale filtre olmaz. Mesela bazıları hava motorla çalışan hava motorla çalışan ee, pipolar alıyor. Mesela bunlar genellikle karides akvaryumlarda olur. Çünkü çok fazla güçlü üfürmediği için karidesler de yormasın diye motorlu pipo tavsiye ediliyor. Ama bu akvaryumlara da böyle biz niye sumplu pipo koymadık? İşte kuhliler araya kaçmasın diye. Bakın. Bundan akan kiri de göreceksiniz. Şimdi şu suya bir baktığın zaman bakın. Bakın su berrak arkadaşlar. Şimdi pipoyu yıkayalım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu su bembeyaz. Şimdi ne olacak?
Bakın bir koku yayılıyor. Bu kokuyu bile çekiyor. Bakın böyle böyle yıkaya yıkaya o sünger gözenekteki kirleri çıkarıyoruz. Bir yandan yıkıyorum, bir yandan çeviriyorum süngeri. Şimdi tamam, hobicilik güzel, balık beslemek güzel ama haftada bir ya da on günde bir şöyle bir yarım saatlik bakımı olacak. Bakın olay bu. Su nasıl kirlendi? Şimdi ne yapalım? Bu pipoyu mu kötüleyeceğiz? Bakın. Çıkan kir de bu. Şimdi bu filtre olmasaydı ne olacaktı? Bu kir akvaryumda olacaktı. Şimdi herkesin bütçesi dış filtre almaya yetmiyor tabii. Ne yapacağız? Alternatif ürün diyoruz biz. Yani alternatif demek ürünü kötülemek değil. Bu olabilir, diğeri olabilir. Ama ben mesela iç filtre tavsiye etmiyorum bu tarz akvaryumlarda. Arkadaşlar. Çünkü balığı savuruyor. En güzeli ben tavsiye ettiğim pipo filtre, yani havayla çalışan filtreler. Mesela burada da betayı çok yormayacak şekilde şöyle köşe filtreler kullanıyoruz. Olay bu. Bunlar önemli. Biz bakın yirmi yıldan fazladır hobicilik yapıyoruz. İki akvaryumdan çıkan kir bu. Kirlenen akvaryumlar bu. Yani zaten sumplu pipoyu kullananlar bilir. Bunu da dökeceğiz, gidecek. Şimdi anlatmamız gereken aslında çok şey var. Bu video fazla uzun oldu. Böyle ara sıra böyle videolar atacağız inşallah. iki bin yirmi beş yılında da atacağız. Biz e, yemi günde bir defa veriyoruz. Kendi yaptığımız karışım yemlerden. Mesela sitemize girdiğiniz zaman zaten görürsünüz. Speed Mix var. Pro Mix, Japon Mix, Bomb Yem. E, mesela e, Tropical'in ödül yemleri var. Cama yapışan yemler, yemler var. Biz bunları da tavsiye ediyoruz. Bu. Olay bu arkadaşlar. Pipolar da kirlendikçe temizliyoruz. Balıklarımızda neler var? Şöyle bir gezdireyim size. Video bayağı uzun oldu ama bayağıdır video çekmiyorum. Böyle acısını çıkarmış olayım. Zaten sitemize canlı bitkiler de ekliyoruz. Mesela gül, gül bitkileri ekliyoruz. Lepisteslerimiz geliyor yine böyle. Bunlar küçük aravanalarımız. Küçük meleklerimiz. Archer fish.
Diskuslarımız. Balon balığını doyurduk, bir daha <laughs> istiyor. Kakadu, Apistogramma kakadu, Gromi, Moscow Red, Lepistesler, Denisoni. Arkadaşlar, Çin ejderi, cikletler, Oscar'lar, büyük vatoslar, sarı prenseslerimiz var burada. Buraya çok balık geldi geçti. Frontozalar, arovanalar, köpek balıkları, albino heçkeli. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şunun birinin kuyruğunu ısırmışlar. Yolda geldi demek ki o. Transgenetikler. Rujlu severyum. Süslü balık diyoruz. Burada da yine balon balıklarımız var. Şöyle küçük balon balıklarımız var. Ondan sonra abicim şuna bak, maşallah maşallah. Beta. Çok güzeller. Güzel betalarımız geliyor. Bunlar da kakadu. Apistogramma kakadu. Buradakiler çift arkadaşlar. Çift var burada da. Bakın dişisi de üstte. Bunlar da çiftlerimiz. Anubias var sitemizde. Akvaryum Express nokta com sitemizde Anubiaslardan var. Gönderiyoruz. Bilginiz olsun. Balıklar genellikle Instagram'dan kısa kısa videolar atıyoruz gelen balıkları. Instagram adresimizde Aquarium Express. Arkadaşlar Oğuz Durmuş Aquarium Express diyor, oradan takip edebilirsiniz. Evet, bugünlük videomuz da böyle. Bayağı bir uzun oldu. Arkadaşlar bakın, iki akvaryumdan çıkan kir. Kirlenen filtreleri temizliyoruz. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Ara sıra böyle balıkları paylaşacağız. Sorularınız zaten çok geliyor. En çok da abi benim balığım niye ölüyor? Cevabını <laughs> en çok böyle <laughs> sorulan soru. Yani ölme nedenlerinin çok sebebi olabilir. Onu ben bilemem. Besleyen sizsiniz. Yani en son yaptığınız bir değişiklikten kaynaklanmış olabilir. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Aquarium Express uygulamamızı indirebilirsiniz. Apple Store, Play Store'dan da. Dediğim gibi kaliteli yemler kullanın. Akvaryumunuz kirli, kirli görünmesin. Temiz olsun. Bizim akvaryumlar gibi. Balıklarınız sağlıklı olsun. Formül bu. Görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.